Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili dostlar, Osman Arslantaş'la Kur'an'ın anlamıyla buluşmak ismini verdiğimiz programımıza başlamış bulunmaktayız. Ya Rabbi göğsümü genişlet, işimi kolaylaştır, dilimden düğümü çöz. Evet, bugünkü dersimiz İnşallah Rahman Hud suresi olacak ki Hud suresinin yüz sekizinci ayet-i kerimesinden itibaren inşallah anlamaya ve anlamlandırmaya gayret sarf edeceğiz. Ki Hud suresi Mekke devrinin sonlarında Yunus suresinin hemen ardından indirilmiştir. Adını Hud aleyhisselamın kıssasının anlatıldığı elli ila altmışıncı ayetler arasından almıştır. Cem'an yüz yirmi üç ayetten müteşekkildir diyoruz. Evet, yüz sekize kadar genel bir özet verecek olur isek şu şekilde başlıyoruz. Diyor ki Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Allah Resulü bu sureden sonra yaşlandı. Ki yüz on ikinci ayetimiz inşallah bugün anlamaya ve anlamlandırmaya gayret sarf edeceğiz. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti ne yapıyor? Hud suresinde nazil oluyor. Evet. Baştan itibaren ki Allah'tan başkasına ibadet etmeyin, uyaran ve müjdeleyen bir peygamberim diye başlıyor. Ve hepinizin dönüşü de Allah'adır. Yani dinin üç rüknü tevhid, risalet ve mead baştan bir zikrediliyor. Ve ayrıyeten bakın ondan gizlenmek için göğüslerini çeviriyorlar. Yani sen Allah'ın dinini dinlemek için veya dinlememek için ne kadar yaparsan yap, bu şu kaçı yok. Kaçarı yok çünkü rızkı veren, yerleşip kaldığı ve emanet durduğu yeri de aynen bilir buyuruluyor. Ve ayrıyeten insanın alsak azar, sıkıntıdan kurtarsak da şımarır diye hasletini de beyan ettikten sonra ayrıyeten o kafirlerle ilgili Kur'an'ı uydurdu diyenlere haydi onun benzeri muadili bir on ayet, hiç olmazsa bir ayet getirsinler diye meydan okuyan ayetler geliyor. Ve ayrıyeten Rahman esmasının tecellisinden bahsederek dünyadayken mümin kafir ayrımı yapmadan bütün insanlara veren, yediren, içiren, koruyan, gözleyen kimdir diyor? Allah diyoruz. Ama Rahim sıfatıyla ahirette yalnız müminlere karşı merhamet sahibi, koruyan, kollayan, gözeten kimdir? Allah'tır diye beyan ediyorduk. Ve daha sonra bununla ilgili müşahhas örnekler sunulmaya başlıyor ki özellikle Nuh Aleyhisselam'ın kıssasıyla başlıyor. Ve daha sonra Onların helakinden sonra Hud aleyhisselamın Ad kavmine gelişi ki elli ile altmışıncı ayetler arasında ve daha sonra da Semud kavmine de Salih aleyhisselam, daha sonra Lut kavmine Lut aleyhisselam gönderiliyor ve nihayetinde Medyen'e kardeşleri Şuayb ki onlar da ölçüyü ve tartıyı adaletli ve eksiksiz yapması için ne yapılıyor? Özellikle uyarılmak suretiyle gönderiliyor. Ve Musa Aleyhisselam'ın en geniş bir şekilde Bakara suresinde anlatılmasına rağmen burada da yine aynı şekilde Firavun'la olan mücadelesi anlatılıyor. İşte bu ayetlerde ahiret azabından korkanlar için dersler vardır diye bütün bu kıssaların anlatımından ve bu dinin ana rükünleri olan tevhid ve risalet ve mead, ahiret dediğimiz, hesap günü dediğimiz olayların anlatılmasında nedir? Dersler vardır. Bu dersler çerçevesinde bedbaht olanlar ateşte, ayrıyeten yüz sekizinci ayetimizde ise oradan itibaren mutlu olanlara gelince onlar da cennette. Yani sonsuz nimetler içerisinde yaşayacaklar. Gökler ve yer durduğu sürece ebediyen orada kalacaklar ki bu ancak Rabbinin dilemesi ile olacaktır. Rabbin dilerse onları daha yüce makamlara ulaştırabilir. İşte bu mükafat asla kesintiye uğramayacak bir lütuftur. Ebedidir, daimidir. O halde yüz dokuzuncu ayetimizde Allah'tan başka güçler önünde boyun eğen şu insanların taptıkları o sahte ilahların onları en korkunç akıbetle yüz yüze getireceği konusunda asla şüphen olmasın. Yani bunların kaçarı yok. Onlar mutlaka hesap verecekler. Ki onların sağlam ve geçerli delillere dayanmak suretiyle inkar yolunu seçtiklerini sanma. Çünkü onlar geçmiş atalarının inanç ve ibadetlerini körü körüne ve ahmakça taklit etmekten başka bir şey yapmıyorlar. Onlarınki sadece kuru taklit. İşte bu yüzden biz cehennem azabından paylarına ne düşüyorsa onlara eksiksiz olarak vereceğiz. Müthiş bir kinaye. Yani yaptıkları yanlarına kar kalmayacak ha, bunu bilsinler. yüz on ile yüz on birinci ayetlerimizde ise gerçek şu ki bir zamanlar da Musa'ya kitabı vermiştik diye en geniş şekliyle Bakara suresinde anlatılmasına rağmen burada da yine bir atıf var Musa Aleyhisselam'a. Fakat Yahudiler Tevrat adıyla anılan bu kitabı sonradan bozup değiştirmiş ve onda ayrılığa düşmüşlerdi. Ki bu dünyanın imtihan yeri olduğuna ve her şeyin tam karşılığının ahirette verileceğine dair Rabbin tarafından ezelden ortaya konulmuş bir yasa olmasaydı, aralarında çoktan hüküm verilmiş ve kötüler derhal cezalandırılıp her türlü antlaşmazlık bitirilmiş olurdu. İş biterdi. Fakat ilahi hikmet bu dünyanın bir mücadele ve imtihan yurdu olmasını uygun gördü. Doğrusu onlar Tevrat'ta gerçek anlamda iman etmiyorlar. Yani Tevrat'a da gerçek manasıyla iman etmiyorlar. Aksine onun hakkında tutarsız, mantıksız ve karma karışık şüpheler içinde bocalayıp duruyorlar. Nitekim nice inkarcılar da Kur'an hakkında benzer şüphe ve çelişkiler içindedirler. Yani sadece onlara has bir olay değil. Bu aynı şey günümüzde de geçerli. Hiç kuşkusuz Rabbin yaptıkları her işin karşılığını onlara tam olarak verecektir. Elbette o, onların neler yaptığını gayet iyi bilmektedir. O halde diyoruz yüz on ikinci ayetimizde, beni ihtiyarlatan ayet dedi Allah Resulü'nün, ey peygamber, Rabbinin yolunda hedefe doğru adım adım ilerlerken sağa sola sapmadan dosdoğru yoluna devam et. Ve emredildiğin gibi dosdoğru ol. Sadece sen değil, günahlarından tövbe edip senin yanında yer alan diğer Müslümanlar da böyle olsunlar. Ve sakın ilahi yasaları ihlal etmek suretiyle yahut da hak ve adalet sınırlarını aşmak suretiyle azgınlık etmeyin. Unutmayın ki Allah yaptığınız her şeyi görmektedir. Bunun kaçarı yok. Kemal sıfatlarla muttasıf, noksan sıfatlardan münezzeh olan, her şeyi gören, duyan, bilen, bize şah damarımızdan daha yakın olan kimdir? Allah'tır. Bunu bilesiniz. Ey iman edenler, yüz on üçüncü ayetimizde. Kim olursa olsun, zulüm ve haksızlık yapan kimselere meyletmeyin. Zulümle abad olunmaz. Ana kaide. Asla güvenip bel bağlamayın bunlara. Onlara duygu ve düşünce planında kesinlikle ve kesinlikle meyletmeyin. Yoksa cehennem ateşi size de dokunur. Çünkü onlara ilgi duymak ve sevgi beslemek, yaptıkları kötülükleri onaylamak anlamına gelir. Unutmayın ki sizin Allah'tan başka hiçbir yardımcınız, hiçbir dostunuz yoktur.
Öyleyse kendinize başka bir dost aramayın. Aksi halde ilahi yardımdan yoksun kalırsınız. Size dost olarak kim? Allah yeter. Dönüyor yüz on dört ve yüz on beşinci ayetimize, hitap Müslümana. Ey Müslüman! Gündüzün iki ucunda bulunan sabah ve akşam vakitlerinde ve gecenin gündüze yakın saatlerinde, yani teheccüd vaktinde namazı özenle ve dikkatle kılmaya devam et. Çünkü ibadet ve iyilikler günahları siler atar. Yani ne kadar iyilik yaparsan günah da ortadan töler olur gider. İnsan ruhunu eğitip olgunlaştırmak suretiyle kötülükleri ortadan kaldırır ki işte bütün bu tavsiyeler öğüt almasını bilenlere bir hatırlatmadır. Bu hatırlatma kimin için? Öğüt almasını bilen içindir. Ve bu emirleri yerine getirirken karşılaşacağın zorluk ve sıkıntılara karşı da sabret. Asra yemin olsun ki insanlık hüsrandadır. İnanıp salih amel işleyen, hakkı ve sabrı tavsiye eden müstesna diyor ya, bunun gibi. İnanmıyorlar diye de üzülme, sen üzerine düşeni yap, ötesini Allah'a bırak. Sen tebliğ etmekle mükellefsin. Takdir Allah'ın elindedir. Unutma ki Allah iyilik yapanların mükafatını elbette zayi etmeyecektir. İşte ancak bu bilinç sayesinde zulüm ve haksızlıkların önüne geçebilirsiniz. Nitekim insanlık tarihine bir göz atacak olursanız, zulme karşı seslerini yükseltmedikleri için zalimlerle birlikte helak olan nice toplumların bulunduğunu göreceksiniz. Yani emri bil maruf müessesesi gelişecek. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır emri gereğince ne yapacaksın? Haksızlığın karşısında da mutlaka mukabelede bulunacaksın. Yoksa kurunun yanında yaş da yanar hesap. Evet. yüz on altı ile yüz on yedinci ayetlerimizde sizden önceki nesillerden akıllı ve erdemli kişilerin zalimlere karşı ortak bir cephede birleşmek suretiyle yeryüzünde ahlaki yozlaşmayı, bozgunculuğu ve fesadı engellemek için çaba göstermeleri gerekmez miydi? Fakat onlar bunu yapmadılar. Ancak içlerinden mücadeleden asla yılmadıkları için kurtuluşa erdirdiğimiz birkaç küçük topluluk ve bu görevi hakkıyla yerine getirdi. Yani büyük bir kesim bu işten içtinab etti ama küçük bir topluluk ne yaptı?
Görevini yerine getirdi. Zalimlere gelince onlar da imtihan amacıyla kendilerine bahşedilen refah ve zenginliğin peşine takıldılar. Böylece hem kendilerine hem de insanlığa hem de Rablerine karşı suç işlemiş oldular. Ve bu yüzden azabı hak ettiler. Bu akıbet onların kendi tercihleridir. Çünkü senin Rabbin halkı da dürüst davrandıkları ve toplumdaki haksızlıkların, çarpıklıkları düzeltmek için çaba harcadıkları sürece hiçbir ülkeyi sadece onlar müşrik ve kafir diye haksız yere helak edecek değildir. Sadece zulümle abad olunmaz. Bunu bilesin. Ama eğer onlar Allah'ın dinini ortadan kaldırmak ve insanların Müslüman olmalarına engel olmak istiyorlarsa o zaman helakı hak ederler. Fitne ortamı oluşmuş olur. Fitne ortadan kalkıncaya kadar ne yapıyorsun sen? Allah'ın dini için mücadele ediyorsun. O halde sen hakikati tüm insanlığa ulaştırmak için elinden geleni yapmalısın. Fakat bunu yaparken İslam'ı kabul etmeleri için onları zorlamaya gücün yetmez. Bu aslında görevin de değil. La ikraha fid-din ayeti var ya. Bakara iki yüz elli altı, dinde zorlama yoktur. Yani bizim görevimiz tebliğ, takdir Allah'ındır. İnanan bilerek, küfreden de bilerek küfretsin. Ama karşılığına da razı olsun. Unutma ki yüz on sekiz ile yüz on dokuzuncu ayetlerimizde Rabbin dileseydi bütün insanları, yani kafirleri dahi zorla Müslüman yapar ve bütün insanları aynı inanç ve ilkeler etrafında birleşen tek tip bir toplum haline getirebilirdi. Kün feyekün der, ol der, oluverir. Fakat imtihan hikmeti gereğince diledikleri inanç ve hayat tarzını özgürce seçmelerine izin verdi. Ki bu yüzdendir ki insanların çoğu İslam'dan yüz çevirip farklı görüşlere ayrılmaya devam edeceklerdir. Yani çünkü bize muhakeme kabiliyeti verilmiş. İyi kötüden ayırt edebilme kabiliyeti verilmiş. Onun karşılığında cennet ve cehennem verilmiş. Ancak Rabbinin bahşettiği nimetleri kullanmak suretiyle hakikate ulaşma ve ona teslim olma yolunda çaba harcayan, böylece onun lütuf ve merhametini hak edenler bundan müstesna. Onlar başka. Onlar Allah'ın gönderdiği kitaba ve peygambere sımsıkı sarılır. Ve ellerinden geldiği sürece de yeryüzünde zulüm ve haksızlığa engel olurlar. Yani emri bil maruf müessesesini ne yaptırır? Geliştirir. Ki zaten Rabbin onları asıl bunun için yaratmıştır.
İbadet neydi? Allah'ın rızası gözetilerek yapılan iş ve fiil. Yani bütün hayatı Allah rızasını esas almak. Allah'ın dinini hayata hakim kılmak için mücadele, gayret sarf etmek. Onun için ibadetleri yerine getirmek. Namazıyla, orucuyla, haccıyla, zekatıyla. Onun için hicret olayını gerçekleştirmek. Onun için cihat olayını gerçekleştirmek gibi. İşte böylece Rabbinin ilahi bir yasa olarak verdiği şu hükmü tam olarak gerçekleşmiş oldu. Muhakkak ben cehennemi hakikati bile bile reddeden cinler ve insanlar ile dolduracağım. Olay bu. Yani herkes karşılığını alacak, bunu bilsinler. Ve yüz yirminci ayetimizde dönüyor hitap Allah Resulüne. Ey peygamber! Bak, geçmiş peygamberlerin başından geçen olaylar arasından senin yüreğini pekiştirecek olan her şeyi sana anlatıyoruz. Yani olay sadece senden ibaret değil, senin toplumunla alakalı değil. Senden önce de aynen peygamberlerin bu mücadelesi, bu yaşantısı oldu. Nahil otuz altıda biz her kavme Allah'a ibadet edin, tağuta kulluktan kaçının diye tebliğ eden elçiler gönderdik ayetiyle teker teker anlatılıyor. Ve böylece bu kıssalar, bu kıssaların çerçevesinde sana hakikat bilgisi ulaşmış, müminlere de bir öğüt ve bir uyarı gelmiştir. yüz yirmi bir ile yüz yirmi ikinci ayetimizde ise iman etmeyenlere gelince onlara de ki haydi hakikati susturmak için elinizden geleni yapın. Fakat şunu iyi bilin ki biz de onu tüm insanlığa duyurmak için elimizden geleni yapacağız. Ve zulüm ve haksızlıkta direttiğiniz takdirde başınıza gelecek belaları bekleyin artık. Yani olay bekleme aşamasına geliyor. İşte biz de Rabbimizin vereceği hükmü bekliyoruz. Çünkü biz şu hakikate yürekten inanmışız. Yani kifayeti müzakere, söz hükmünü kaybetti. Siz bekleyin, ha biz de bekliyoruz. Son ayetimiz yüz yirmi üçüncü ayetimizde ise Hud suresinde göklerin ve yerin gaybı yalnızca Allah'a aittir. Yani evrendeki mutlak ve şaşmaz gerçek bilgi Allah'a aittir. İnsanlığı Allah'ın rızasına veya azap ve gazabına ulaştıran bütün yolları yalnızca Allah bilir.
Buna göre bütün işler, her şey ona döndürülecek. Ve her konuda nihai kararı o verecek. Son sözü de o söyleyecektir. Öyleyse sadece ona kulluk et. Yani itaatini, sevgini, ummanı, korkmanı, duanı, adak ve kurbanını bir olan Allah'ın emir, yasak, hüküm ve ger- değer ölçülerine göre hareket etmek suretiyle ona yönlendir ve bu şekliyle Allah'a kulluk et. Ve yalnızca ona dayan, unutma. Rabbin yaptığınız hiçbir şeyden habersiz değildir. Allahu Ekber diyor. Bu şekilde inşallah Hud suresini hitama erdiriyoruz. İnşallah gelecek dersimizde Yusuf suresi dediğimiz Mekke döneminin yine sonlarında Hud suresinden hemen sonra indirilmiş olan Yusuf suresini anlamaya ve anlamlandırmaya gayret sarf edeceğimizi beyan ediyor. Bugünkü dersimizi hitaba erdiriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.